3 dönem kuralı vardı. O 2017'de MKYK'ya tamamen yetki bırakıldı. Dolayısıyla Merkez Karar Yönetim Kurulu'nun vereceği bir şey, o bir karar, alacağı bir karar. Ona ilişkin herhangi bir karar alınmadı. Dolayısıyla 3 dönem takılan 3 ya da 3 dönemden daha fazla milletvekili yapmış olanlar da dahil herkesten müracaat alıyoruz. Onlar aday adaylık müracaatında bulunabiliyor. Peki ne zaman karar verilecek? Şimdi çok erken. Biz hele müracaatları alalım. Buna ilişkin bir engel yok tüzükte de, başka türlü de. Müracaatlar alının, yetkili kurullar bunu tartışmaya başlar, konuşmaya, değerlendirmeye başlar. İşte o zaman buna ilişkin bir karar verilecekse o o zamanın konusu, şimdinin değil. O günde gelmedi daha. Daha vakit çok var bu anlamda. Çünkü muhtemelen Nisan'ın ilk haftalarını bulacak. Belki ilk haftasından sonra olacak YSK'ya listelerin teslim edilmesi. Dolayısıyla daha biz müracaatları alacağız, temayül yoklamaları yapacağız, alt komisyonlar kurulacak, üst komisyon çalışacak ve bütün bunlardan sonra inşallah Yüksek Seçim Kurulu'na aday listelerini teslim edeceğiz. İşte o zamana yakın bir zamanda verilecek bir karardır bu. Dolayısıyla şu ana ilişkin bir karar verilmiş değildir. Kaldı ki aslında Merkez Karar Yönetim Kurulu kimlerin milletvekili adayı olacağına ilişkin bir karar vermişse, ikinci bir kararı vermeksizin de bu mesele çözüme kavuşturulacak bir meseledir. Bilmiyorum, anlaşıldı mı? Yani henüz buna ilişkin bir karar verdiğimizi ifade etmem mümkün değil demek istedim. Başka var mı arkadaşlar? Buyurun.
Bugün Sayın Cumhurbaşkanı Büyük Birlik Partisi lideri Devlet Mustafa Destici ile görüşecek. Geçen Perşembe günü de bir görüşme olmuştu. 4 gün arayla gerçekleşiyor. Bu görüşmenin gündeminde ne olacak? Sizin de geçen hafta gerçekleşen görüşmeye katıldığınızı biliyoruz, dahil olduğunuzu biliyoruz. Gündeminde ne olacak bu görüşme?
Şimdi genel başkanlar düzeyinde gerçekleşecek bir görüşmenin gündemini benim şimdiden bilmem mümkün değil ama geçen görüşmenin gündeminde ne vardı diye soruyorsanız ona ilişkin de benim açıklamada bulunmam mümkün değil. Ona da mezun değilim. Dolayısıyla bu sorunuza net bir cevap verme şansım yok. Evet. Buyurun.
Bazı illerde ortak listeyle gidilmesi söz konusu mu? Bununla ilgili olarak ittifaklar arasında görüşme nasıl gerçekleşecek? Bu illerin temayüllerine nasıl yansıyacak?
Arkadaşlar bunun temayülle bir alakası yok. Bir kere onu baştan söyleyeyim. Çünkü temayül bizim teşkilatlarımıza, teşkilat mensuplarımıza, bunların içinde kim var? İl Yönetim Başkan ve Yönetim Kurulu üyeleri, hem ana kademenin hem kadın kollarının hem gençlik kollarının, eski il başkanlarımız, eski milletvekilimiz, mahalle köy başkanlarımız, ilçe yönetimlerimiz, illerimizin disiplin kurulu üyeleri, Efendim, belediye başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz, il genel meclis üyelerimiz. Dolayısıyla tüm teşkilat mensuplarımızın beldeler de dahil, mahalle ve köyler dahil tüm teşkilat mensuplarımız kimleri görmek istiyorsunuz şeklindeki sorumuzun karşılık bulmasının adıdır teşkilat temayül yoklaması ve teşkilat temayül yoklaması da şu anlama geliyor. Biliyorsunuz siyasi partiler yasasına göre 3 şekilde aday belirleniyor. Birisi teşkilat yoklaması, birisi ön seçim ve birisi de merkezi yoklama. Biz merkezi yoklamayla yapıyoruz aday tespitini ama merkezi yoklamayla yaparken elimizde anketler bulunsun, başka bir takım hususlardan da istifade edelim. Onlardan birisi de temayül yoklaması olsun. Dolayısıyla partimizin hafızası var, partimizin geçmişten beri yaptığı çalışmalar var her birimin. Aynı zamanda anketlerimiz var ama bunun yanında bir de teşkilat temayül yoklaması olsun. Hepsi yan tarafta olsun. Karar verilirken bu karara katkı sağlasın bu çalışmalar diye teşkilatımızın eğilimini belirleme çalışmasıdır bu. Dolayısıyla ortak liste olacaksa da olmayacaksa da onunla çok bir alakası yok. Peki olacak mı olmayacak mı? Arkadaşlar sürecin çok başındayız. Daha bunlar konuşuluyor. Önümüzde buna ilişkin epey bir süre var. Yani neredeyse 20 gün, 20-25 gün kadar bir süre var daha aday müracaatlarının YSK'ya verilmesine ilişkin. Seçim sürecinde öyle 20-25 gün çok uzun bir süredir. Dolayısıyla bu süre içerisinde ne konuşulur, ne tartışılır, neye karar verilir bugünden söylemem mümkün değil ama bugünlerin konusu bu değil. Yani başka şeyler tartışıyoruz, konuşuyoruz, onu söylemem mümkün. Evet. Alalım.
Efendim son olarak bu SKM'lerin durumları nedir? Yurt içi, yurt dışı, bir de sandıkları korumaya yönelik AK Parti'nin atacağı adımlar nelerdir?
Ben tam anlayamadım.
SKM'lerin son durumu nedir? Yurt içi, yurt dışı.
Evet.
Bir de AK Parti'nin sandıkları korumaya yönelik atacağı adımlar nelerdir?
Peki. Arkadaşlar biz seçim koordinasyon merkezlerimizi kurduk. Hemen sağ tarafımda bulunan arkadaşımız Harun Tüfekçi Bey bizim Genel Merkez Seçim Koordinasyon Merkezi Başkanımızdır. Hemen sağ tarafımda ve sol tarafımda bulunan diğer arkadaşlarımız Genel Merkez Seçim İşleri Başkan Yardımcısı arkadaşlarımız. Bir iki Kahramanmaraş'ta olan bir arkadaşımız var. Başka illerde olan birkaç arkadaşımız daha var. Toplam 18 kişiyiz. İki arkadaşımız da kadın ve gençlik kollarının seçim işleri başkanları. Onlar da dahil 18 kişiyiz. Dolayısıyla zaten Genel Merkez SKM Başkanı burada. Genel Merkez Seçim İşleri Başkan Yardımcısı arkadaşlarımız sağımda ve solumda. Seçim yaklaştığımızda hepimiz SKM adına çalışmaya başlıyoruz. Burada o yapı zaten çoktan kurulmuş bir haldedir. İllerimizde de il SKM başkanlarımızı belirledik. Hatta geçen ilk toplantımızı da yaptık. Akşam da bir online toplantı gerçekleştirdik. Hem seçim işleri başkanlarımız hem il başkanlarımızla. Bütün illerde SKM başkanlarımızı belirledik. Seçim işleri başkanlarımız İl Seçim Koordinasyon Merkezi başkanlarımız, il hukukçularımız ve il eğitimcilerimizle geçen gün burada çok uzun bir gün geçirdik. Ama aynı zamanda biz ilçe SKM başkanlarımızı da belirledik. Yurt dışına gelince Yurt Dışı Seçim Koordinasyon Merkezi Başkanımızı belirledik. Başkan vekilimizi belirledik. Orada görev alacak olan arkadaşlarımız da belirlendi. Epey oldu bu. Ve dolayısıyla yurt dışında da çalışmalar hızlı bir şekilde başlamış oldu. Diğer soru neydi? Sandıktı. Arkadaşlar, seçim güvenliği önemli. Milli iradenin sandığa yansıması ve sandığa yansıdığı şekliyle de sandıktan çıkması ve kayıtlara geçmesi çok önemli. Sandık milli iradenin yıkılmaz kalesidir. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle yine sandık seçimin namusudur. Hepimiz bu anlamda sandık alanında herhangi bir usulsüzlük olmasın diye çok daha dikkatli ve özenli davranmaya mecburuz. Yine sandıktan sonraki süreçler ve sandıktan önceki süreçlerde de aynı özeni ve dikkati de ortaya koymaya mecburuz. Bu dönem biraz daha farklı şeyler de görüyoruz, göreceğiz. Çünkü bir deprem bölgesi, deprem yaşadık. Ben tüm Türkiye'ye geçmiş olsun diyorum. Ölülerimize gani gani rahmet diliyorum. Yaralılarımıza da bir kez daha acil şifalar diliyorum. Yine Rabbim bu türden felaketlerden bizleri muhafaza etmesini temenni ediyorum, diliyorum. Ama şu gerçek, gerçekten çok büyük bir felaket geçirdik ve bu felaketin, bu depremin izlerini bütün kurumlarla, bütün gücümüzle sarmaya çalışıyoruz. Ama böyle bir sürecin hemen akabinde, hemen böyle bir sürecin hatta bir parça içindeyken mecburen seçime gidiyoruz. Niye mecburen diyorum? Çünkü zaten 18 Haziran'dı. Ancak bir ay kadar öne alındı ve orada da bir takım başka handikaplar vardı. Bir ay sonra dahi olsa aynı süreç söz konusu. Dolayısıyla hiç olmazsa o handikaplar söz konusu olmasın diye Sayın Cumhurbaşkanımız seçim yenileme kararı verdiler. Bir ay kadar öne almak suretiyle 14 Mayıs'ta seçim yapılacak. Ama seçim yapılırken gerçekten o bölge insanının durumu da var. Büyük oranda bir seçim, nüfus hareketliliği var. Dolayısıyla seçim günü karşımıza çıkacak hususlardan bir tanesi deprem bölgesinden başka illere gitmiş olanların oy kullanıp kullanamaması ve nasıl oy kullanıp kullanamayacağı hususudur. Bu konuya ilişkin de devletin bütün kurumları kolaylaştırıcı adımlar atıyor ve deprem bölgesinden başka illere giden veya deprem bölgesinin içinde ilçe değiştiren, adres değiştiren seçmene ilişkin, vatandaşlarımıza ilişkin peş peşe kolaylaştırıcı kararlar alındı ve o şu anda uygulanıyor. Şunu hemen baştan söylemek istiyorum.
Seçmen nerenin seçmeni ise orada oy kullanacak. Yine baştan şunu söylemek istiyorum. Biz daha yeni seçim yasalarında değişiklik yaptık. Seçim yasalarında değişiklik yapmasaydık bugün başka şeyler konuşuyor olacaktık. Çok şükür hamdolsun o kanuni değişikliklerin yapılmış olması hakikaten katkı sağlayacak bu süreçte bize. Mesela yapmış olduğumuz değişikliklerin hep birkaç hükmüne dikkat çekildi ve hep o taraflara ilişkin tartışmalar oldu ama başka değişen konular da var. Onlardan bir tanesi hiçbir seçmen, seçmen olma hakkını kaybetmeyecek şeklinde bir yasal düzenleme söz konusu oldu. Bu şu anlama geliyor. Her dönem adres kapanma sebebiyle ortalama 300-400 bin kişi havuza düşerken şimdi hiç kimse havuza düşmeyecek. Seçmen kapanma sebebiyle seçmen olma hakkı hiçbir şekilde ortadan kalkmayacak. Onu da huzurlarınıza bir kez daha dile getireyim. Yani evim yıkıldı, adresim artık yok, dolayısıyla ben seçmen değilim diye bir durum söz konusu olmayacak. Evi yıkılmış, adresi kapanmış olsa bile en son seçmen neredeyse oradan seçmen kaydı çıkacak. Bir kere bunu söyleyeyim. Ama işte seçmen kaydı nereden çıkacaksa orada oy kullanmak zorunda. Dolayısıyla Ankara'ya gelmiş olan, Kastamonu'ya gitmiş olan ya da ülkenin başka şehirlerine deprem bölgesinden gitmiş olan seçmenlerimizin 14 Mayıs'a kadar bulunduğu ile adresini alması halinde ancak seçmen olduğu ile giderek oy kullanabilir. O ilde oy kullanamaz. Ama kişi fiilen şu anda bulunduğu yere adresini çok rahat alabilir. Nüfus Vatandaşlık Genel Müdürlüğü bu anlamda her türlü kolaylığı sağladı. Eğer bir kişi deprem bölgesinden ise o kişi ben adresimi yurda almak istiyorum. Çünkü 14 Mayıs'ta ben şu yurtta geçireceğim ya da şu evde ya da şu otelde ya da şu başka bir mekanda geçireceğim dediğinde beyana dayalı olarak başka hiçbir belge istemeden o bölgenin insanına seçmen naklini, daha doğrusu adresini oraya alma hakkı tanındı. Dolayısıyla Yüksek Seçim Kurulu ayın 17'sinde mi olur, 18'inde mi olur, tam ne zaman en son Mernis'ten kaydı çeker bilmem. O zamana kadar beyana dayalı olarak yapılmış bu adres değişiklikleri ne göre seçmen kütükleri oluşturulacak. Bu önemli. Sizin aracılığınıza bir kez daha dile getirdim. Ayrıca diyelim ki bu süreç içerisinde fiilen bulunduğu yere, yani 14 Mayıs'ta neredeyse orada olacak olan yere adresini alamadıysa, bir de askı süresi içerisinde yine o günde yine adres değişikliğine ilişkin bir tasihte bulunması mümkündür. Ama bunun için nüfus müdürlüğüne gitmesi gerekiyor. Ama bu süreçte yapması halinde hiç nüfus müdürlüklerine gitmesi gerekmiyor. E-Devlet üzerinden bir tuşla, bir kararla, bir tıklamayla bunu yapması mümkün. Eğer askı süresi içerisinde de fiilen bulunduğu yere adresini almamışsa Ondan sonra ancak seçmen listesi neredeyse seçmen kaydı ancak oraya gitmek suretiyle oyunu kullanabilecek. Onun dışında herhangi bir yerde oyunu kullanması mümkün olmayacak. Diliyorum ki bu söylediklerimiz de dikkate alınmak suretiyle, tabi zor çünkü hareketle devam ediyor ama en azından 14 Mayıs'a kadar net ise kişilerin nerede olacağı, fiilen bulunduğu yere almak suretiyle inşallah oy verme hakkını en güzel bir şekilde, en kolay bir şekilde kullanır. Bu da olmuyorsa dediğim gibi askı süresi olur ve o da olmuyorsa ancak yerine ulaşmak suretiyle bu olur. Biz de AK Parti Seçim İşleri Birimi, hatta AK Parti teşkilatlarının tüm birimleri olarak bu konuda üzerimize düşen sorumlulukları en güzel şekilde yerine getireceğimizi ve her türlü katkıda ve yardımda isteyen herkese ve her şeye ilişkin ortaya koyacağımızı dile getirmek istiyorum. Evet, sanırım son soru sorulmuştu. Çok teşekkür ediyorum. Sürecin hayırlı olmasını diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sürecin hayırlı olmasını diliyorum. Başka zamanlarda buluşmak üzere. Hayırlı günler olsun inşallah. Sağ olun arkadaşlar. Söyle. Söyle.